Neden beni böyle dışarı çıkarttın? Söyler misin lütfen? Ne istiyorsun benden? Buraya neden geldik söylesene. Hem, hem sen de kimsin? Maskeni çıkar da göreyim artık kim olduğunu.
Sen...
Evet Tapu. Ben,
Ne işin var senin burada?
ben burada hırsız gibi dolanıyorum. Sense keyfine bakıyorsun. Tapu, bu doğru değil ha? Ha? Senin yüzünden, işlenmemiş bir cinayet yüzünden çile çekiyorum ben. İçça'nın cinayeti. Yüzündeki maskeyi düşürmeye geldim. Gerçekleri ortaya çıkarmaya.
Kes artık.
Sessiz ol. Sessiz ol. Çünkü ailenden biri gelirse sessiz kalamayabilirim. Bu senin için hiç iyi olmaz, değil mi?
Saçmalamayı kes artık.
Ah, beni unutmuşsun Tapu. Ben sana şantaj yapacak bir katil değilim.
Ah!
Hayatımı mahvettin Tapu.
Ah! Sakin ol Sid. Lütfen şimdi git buradan. Şu an konuşmanın hiç yeri ve zamanı değil.
Öyle mi? O zaman konuşmanın yeri neresi acaba ha? Sen mi karar verirsin? Yoksa ben mi vereyim? Anladın mı? Evet. İstediğim zaman seni görmeye gelebilirim. Artık para benim için sorun değil. Bütün borçlarını ödeyeceksin Tapu. Şimdi ailenin yanına gidebilirsin. Ben, ben de gidip uyuyacağım. İyi geceler Tapu.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।